Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok kolay, zarif, şahane bir model, crop modeli olarak rahatlıkla çalışabilirsiniz. Mevsimlik, baharlık hırkalarda bu modelden rahatlıkla çalışılabilir. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelin anlatımına geçelim. Bu model için gerekli olan zincir sayımız sekiz ve katlar arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu şekilde sekiz ve katları olarak dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. En son zincirden parmağımı tutuyorum. dört, beş tane zincir çektim. Hemen beşinci zincirime bir tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Tığımı sardım. Alt sıradan sayıyorum. iki, dört, altı, yedi. yedi tane zincir atlıyorum. sekizinci zincirime bir tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar aynı noktaya bir tane ikili trabzan. Bu şekilde V'ler oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zincir çektim. Tığımı sardım arkadaşlar. iki, dört, altı, yedi tane zincir alt sıradan atlıyorum. sekizinci zincirime ikili trabzan, bir tane zincir, tekrar aynı noktaya ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zincir çektim, tığımı sardım. E, tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir alt sıradan atlıyorum. En son zincirime de bir tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar aynı noktaya bir tane ikili trabzan. Modelin ilk kurulum sırasını bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Modelin birinci sıra kurulumu bu şekilde. Şimdi ikinci sıramıza geçelim. İkinci sırada ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. Tığımı sardım arkadaşlarım. Bakın buradaki bir zincir boşluğuma ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şimdi burada bakın buradaki on zincir boşluğumu arkada bırakıyorum.
Ya da şu şekilde ön kısmından yapalım isterseniz. Bakın burada yedi tane zincir boşta bırakmıştım. bir, iki, üç, dört. Yani yedi zincirin tam ortası. Dördüncü zincirime bu şekilde bir tane sık iğne. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Modelimi şu şekilde elimle çeviriyorum. Buradaki V'nin içerisine ikili trabzan. Bir tane zincir, tekrar aynı noktaya ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Modelimi çeviriyorum. Bakın burada yedi zincirim var. bir, iki, üç, dördüncü. Tam ortasına batıyorum ve burada bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Modelimi elimle çeviriyorum. Buradaki V'nin içerisine ikili trabzan, bir zincir, tekrar aynı noktaya ikili trabzan, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tekrar buradaki yedi zincirimden sayıyorum. bir, iki, üç, tam ortası. Dördüncü zincirime batıyorum ve bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tekrar modelimi çeviriyorum. Bu en sondaki V'nin içerisine de ikili trabzan, bir zincir, tekrar aynı noktaya ikili trabzan. Bakın bu şekilde modelin ikinci sırasını tamamladık. Bu şekilde karışık gibi görünebilir. Daha sonra bu düzelecek arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bakın modelin üçüncü sırasına geçiyoruz. Tığımı sardım. Buradaki V'nin içerisine bir tane ikili trabzan. Üçüncü sırada ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk sırada ne yaptıysak, bakın şu on zincirli olan ilk sırada ne yaptıysak aynı işlemi tekrar ediyorum. Bu arada söylemeyi unuttum. Modelimiz iki sıradan oluşmakta. Her iki sırada bir kendini tekrar eden bir model. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bakın buradaki V'nin içerisine bir tane trabzan, bir zincir, tekrar aynı noktaya ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bakın buradaki V'nin bir zincir boşluğuna ikili trabzan, bir zincir, aynı boşluğa ikili trabzan. Tekrar V'leri yapmaya devam ediyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zincir çektim, tığımı sardım. Bakın bu en sondaki V'nin içerisine ikili trabzan, bir zincir, aynı noktaya ikili trabzan. Bakın modelin üçüncü sırasında bu şekilde tamamlamış olduk. Modelin birinci sırasını tekrar ettik. Şimdi dördüncü sırada ne yapıyoruz? dört tane zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim. Buradaki V'nin içerisine bir ikili trabzan. Modelin dördüncü sırasında arkadaşlar ikinci sırayı takip ediyoruz. Bakın şu ikinci sırayın aynısını yapacağız. Tek fark olarak bu zinciri içeriye alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bakın bu şekilde tığımı sarmıyorum. Şu beş zincir boşluğuma şu şekilde tığımı geçirdim. Bu alttaki on zincir boşluğunu şu şekilde tam ortalıyorum ve burada bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tığımı sardım. Bakın buradaki V'nin içerisine bir trabzan. Bakın bu şekilde model devam edecek. Bir sonrakileri daha yavaş yapacağım. Yeni başlayan arkadaşlarım. Bakın şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Burada on zincir boşluğum var. İlk sırada yaptığım on zincir. Yani burada iki tane on zincir var. Şimdi bu en son bir sıra önce yaptığım on zincir boşluğuma tığımı sarmıyorum. Şu şekilde tığımı geçiriyorum. Bu ilk sırada yaptığım on zincire şu şekilde bakın. Şu şekilde içerisinden geçiriyorum, yukarıya çıkarıyorum, tam ortalıyorum ve burada bir tane sık iğne yapıyorum ve bu şekilde bir tane bakın baklava oluşturuyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Buradaki V'nin içerisine tekrar bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Burada bir sıra önce yaptığım on zincir var. Bir de ilk sırada yaptığım on zincir var. Bakın buradaki ilk yaptığıma tığımı sarmadım. Şu on zincirimi tığıma şu şekilde geçiriyorum. İlk sırada yaptığım on zinciri şu şekilde tığımla içerisinden geçip yukarıya çıkarıyorum. Bakın bu şekilde tam ortalıyorum ve burada bir sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde.
bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Tekrar aynı şekilde bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Bu şekilde bakın modelin dördüncü sırasını tamamladık. Her iki sırada bir kendini tekrar ettik. İlk iki sıra bizim için geçerli. İlk iki sıradan sonra daha sonra hep aynı çalışmayı yapıyoruz. Tek fark olarak bakın şu bağlamaları, yani şu sık iğneleri, şu baklavaları oluşturuyoruz. Bu şekilde. Şimdi tekrar dört tane zincir çekelim. üç, dört. Bakın buradaki bir zincir boşluğuma bir tane sık iğne. Şimdi beşinci sırada ne yapıyorum? İlk sıraya geri dönüyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zincir çektim. Buradaki V'nin içerisine ikili trabzan, bir zincir, tekrar ikili trabzan, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zincir çektim. Tekrar diğer V'nin bir zincir boşluğuna geçiyorum. Bir trabzan, bir zincir, aynı noktaya bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zincir çektim. Bakın buradaki en sondaki V'nin içerisine bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan. Bakın modelin beşinci sırasında bu şekilde tamamlamış olduk. Her iki sırada bir model kendini tekrar edecek arkadaşlar. Bakın sizler de gördünüz, çok kolay bir model, çok zarif bir model. Burada modelin bu şekilde büyütülmüş hali var. Bakar mısınız güzelliğine? Gerçekten çok zarif. Croplar için, pareolar için, baharlık, yazlık, hırkalar, yelekler, dilediğiniz her alanda çalışabileceğiniz çok zarif bir model arkadaşlarım. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.